Portekizli teknik adamın, her bölgede alternatifli bir kadrosu olduğunu belirtip, sol ayaklı tek sol bekim var, bu nedenle önce oraya takviye yapmalıyız, raporunu sunduğu öğrenildi. Yönetim, bu bölge için çalışmalarını hızlandırdı. Kontenjan dolu olduğu için öncelik 21 yaş altı oyuncular. Parmalı Oosterwolde, bir numaralı hedef. Flamengolu Ramon da bir süredir gündemdeydi. Listeye giren son isim Santoslu Pires oldu. Ayrıca menajerler de sürekli öneride bulunuyor. Fenerbahçe, ara transfer dönemine Samet Akaydın'a imza attırarak başladı. Gözler yeni yapılacak takviyelere çevrildi. Son dönemde Haji Wright ismi sıkça dillendiriliyor. Ancak Jorge Jesus'un önceliğinin farklı olduğu öne sürüldü. Portekizli hocanın transfer konusunda yönetimle yaptığı görüşmede, kadroda her bölgede alternatiflerimiz var, bazı pozisyonlarda 3-4 oyuncuya sahibiz. Ancak savunmanın solunda, sol ayaklı tek futbolcu var, önceliği bu bölgeye verip, oraya takviye yapmalıyız, dediği öğrenildi. Şu anda yabancı kontenjanı dolu. 21 yaş altı oyuncular için ekstra 3 yabancı kontenjanı bulunuyor.